Yeni gün. Tarif açalı tarif. İki tane yeni tarifimiz var. Biz ama şimdi şimdilik biftek ve patates kızartmasıyla devam edelim. Tek başımayız çünkü. Tamam mı? Aç. Şimdi evet, buraya geldik. Ne yağ lazım? Son yağımız. Şunu alıver. Eğil. Al şunu abi. Yok, bu değil. Önce kömür. Ondan sonra çıra. Seni de al. Yok, hemen yakma, hemen yakma. Acele yok. Şimdi bize bir tane biftek. Şuraya. Efendime söyleyeyim, bir tane domates. Bir tane patates. İki tane maydanoz. Ve dolabı kapat. Şimdi seni yakabiliriz. Burada üç üç var değil mi? Evet. Bıçağı al. Şu patatesi iki kere kes. Tamam. Bıçağı yerine koy. Önce domatesi bırakalım şuraya. Tamam mı? Ardından şunu da açalım. Fritözü de açalım. Ardından bifteği bırakalım. Şu bir. Şu da iki. Çevir. Şunu al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu Da al. Şu bir. Şu bir. Ulan menüyü yapmadık daha. Tüh. Dur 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 dur. Menü menü menü. Nerede? Şuradaydı değil mi? Yukarıda bir yerde. Ha şurada. Şu bir. Şu da iki. Durum. Wonderful abicim. yüz yüz doksan altı. Şimdi kızarmış patates. Seni güzel abim. Seni güzel abim. Ben yine şunu hazırlayayım, tamam mı? Bir tane bir domates. Bir tane biftek. Ne alemdesin? Şunu al abi. Şöyle şuraya ver ver. Servis. İlk pişirmede. Ha, biraz geç kaldık da onun için. Tamam. Hadi devam et. Şurayı kapat. Tuzluk. üç. bir, iki, üç. Ver. üç. üç. Bir tane de patates alalım. Tamam. Ee, iki tane de maydanoz. Kapat. Geldim.
Mmm.
Hmm. Beyefendi. O, o da neydi ya? Ha? Hanımefendi. Ha, biri çöp bırakmış yere. Aha, kızartma patates bitmiş.
Kızartma patates pişmiş. Hemen tabak. Ketçap. Mayonez. Birazcık sabredin beyefendi. Birazcık sabredin. Buyurun beyefendi. Buyurun, buyurun. Ulan bir saniye daha bekleyemedi değil mi? Şuraya bak. Tabak. Şöyle. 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 Buyurun. Sen. Şuraya bak. Şuraya bak. Sen gel.
Mmm.
Elimize kaldı tabak. Çok mu çabuk, çabuk yaptık ya? Ula elimizde kaldı ha. O zaman şöyle yapalım. Aha, iş günü bitti. Geldim hanımefendiye. Tekrardan bekleriz hanımefendi. Şunu da temizle. O zaman fritözü de kapat. Tamam mı?
Eti buzdolabına koyalım biz. Dur, daha bulaşık var. altı. Bir yerde tabak ek. Ha ha tamam tamam, doğru doğru. Bir tane buzdolabında et diye de bu sekiz. Bak bir tane de buzdolabında var. İki tane de burada var. Tamam. X. X ile alıyoruz. Evet, günlük bayağı bir şeyler yaptık. Elimizdeki para dört bin dört yüz oldu. Şunu da şöyle temizle. Tamam mı abicim? Şunu da buzdolabına koyalım. Patates almamız lazım yarın. Bunda hala yanıyor suyu. Bir hafta söndü. <laughs> Tam iyi denk geldi. Yerler nasıl? Pislikler var mı? Yok. Okey baby. Acaba tavuk da alalım mı? He? Yarına bir tavuk alalım mı menüye? O zaman üçüncü servis dolabı lazım. Evet, günlük şansımızı deneyelim bakalım. Ne kadar verelim? iki yüz verelim. Hadi iki yüz on beş olsun. Ana çok kötü bir şey geldi ya. Ver. Tüh. Bu ne la? O kadar değil be. iki yüz yirmi üç. Hadi iki yüz beş. Ver. Bir de öyle bedava para yatırmadan. on beş. Çok kötü geldi. Bir tane daha yirmi beş. Belliydi. Bir kere daha oynuyorum. Parasız. yedi. on gelirse on yedi ama. üç. on üç. Bir tane daha yirmi. Yeter. Sen? Ulan kazanırdık be. Ama bir kaybederdik bir kazanırdık. Böyle iyi herhalde. Böyle iyi herhalde. Yatağımıza gidelim. Bugünlük tamam. Neredeyiz? Buraları da eşya meşya alabiliriz ama. Neyse.
Güzel. Ve sekiz tanecik yemek sattık. Niye? Ne bu kadar az sattık? Neyse.